Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, çok çok önemli bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Özellikle Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın muzdarip olduğu bir konuyu. Geçtiğimiz günlerde ben Emekli TV'de bir video yayınladım. Bu videoda Almanya'nın siyasi partilerinden bir tanesi olan AfD'nin oylarını arttırdığını söyledim. Ve bu oyların arttırılmasının Almanya'da ırkçılığı yükselttiğini, Alman halkının ırkçı partiye oy verdiğini ifade ettim. Bunlar rakamlar, gerçekler. AfD'nin ırkçılıktan başka bir politikası yok zaten. Hepimiz biliyoruz. Şimdi ben bu videoyu yayınladıktan sonra bazıları yorum bölümünde şunu söylediler. Siz de Türkiye'de Suriyelilere aynısını yapıyorsunuz dediler. Siz de Türkiye'de Suriyelileri istemiyorsunuz dediler. Yani Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da, İngiltere'de, Belçika'da ya da diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlarımızla Türkiye'deki Suriyelileri aynı kefeye koydular. Tamam, ben şimdi size bu işin hiç de öyle olmadığını tek tek anlatacağım. Özellikle beni yurt dışından izleyen vatandaşlarımızın bu videomuzu sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etmesini rica ediyorum. Onların görüşlerini de merak ediyorum çünkü. Avrupa'daki vatandaşlarımızla, yurt dışındaki vatandaşlarımızla Türkiye'deki Suriyelileri aynı görenler, iyi dinleyin siz de. Bizim büyüklerimiz bu topraklara, Avrupa'ya 1960'lı yıllardan itibaren Almanya ve Avrupa ülkelerinin daveti üzerine geldiler. Davet edildiler. Trenlerle, o kara trenlerle, tahta bavullarla bu topraklara geldiler. Bu bir. Buraya gelen büyüklerimizin hepsinin bir tek amacı vardı. Bak iyi dinleyin. Para biriktirip memlekete geri dönmek, para biriktirip çoluk çocuğunu okutmak, para biriktirip bir tane traktör, tarla almak ve hayatını idame ettirmek. Hedef geri dönmek. Bak hep buydu. Ama ana vatanımız Türkiye'de ekonomik şartlar hiçbir zaman buna müsaade etmedi. Vatandaşlarımız ekonomik nedenlerden dolayı dönmedi. Dönemedi. Uçakların arkasında döndüler. Tabutlarda döndüler.
Ama hiçbir zaman ana vatanlarını şu an olduğu gibi unutmadılar. Hiçbir zaman Türkiye'den de kopmadılar. Her zaman, bakın Türkiye'den izleyen bu kıyaslamayı yapanlara söylüyorum. Dünyanın neresinde olursak olalım, hiçbir zaman aklımızdan Türkiye çıkmaz. İyi de olsa kötü de olsa bizim vatanımız. Türkiye'ye izine gider gurbetçi vatandaş, yurt dışında yaşayanlar döner, çalışır, 11 ay çalışır, 12. ayda yine gidebilmek için Türkiye hasretiyle yanar tutuşur. İyi de olsa kötü de olsa bizim vatanımız. Özler miyiz? Özleriz. Bu kıyaslamaları yapanlardan daha fazla vatansever miyiz? Evet, daha fazla vatanseveriz. Bu iş öyle lafla olmuyor. Sen şimdi Suriyeli ile gurbetçi kardeşimi, yurt dışında yaşayan vatandaşımı kıyaslıyorsun ya. Bak şimdi iyi dinle şimdi anlatacaklarımı. Hiçbir Türk vatanını savaşta bırakıp dönmez. Hiçbir Türk vatanı savaştayken sahillerde nargile yakıp oturmaz. Kadın da, erkek de, yaşlı da, çocuk da dahil olmak üzere. Evet. Hiçbir Türk vatanı ateş altında olsa bir gün bile başka bir yerde durmaz. Gider, elinden gelen her şeyi yapar. Allah kimsenin başına savaş vermesin. Kadınları, çocukları, yaşlıları, hastaları anlıyorum. Gencecik çocuklar, gençler, adamlar. Ne arıyorsunuz siz Türkiye'de? Gitsenize. Hadi ülkenizi kurtarsanıza. Ne arıyorsunuz siz? Bir de bizi beğenmiyorlar. Bir de bizim vatandaşlarımız utanmadan bu Suriyelilerle bizi kıyaslıyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, bakın. Şöyle bir fark var. Asıl fark. Bakın bizim siyasetçilerimizin yapmış olduğu bir yanlışı anlatacağım size. İyisi de bizim, kötüsü de bizim, bizim memleketimiz. Hiç sorun değil. Konuşmakta birilerinin rahatsız olmaması lazım. Şimdi Almanya'ya göçmen geleceği zaman Almanya hükümetinin bir göçmen altyapısı var, devletinin. Nedir? Kalacak yer ayarlıyor, iş ayarlıyor, dil bilmiyorsan okula gönderiyor, çoluk çocuğunu okula gönderiyor. Yani seni entegre ediyor. Yaşayacaklarını bildiği için buna hazırlık yapmış. E kardeşim, milyonlarca Suriyeli, Iraklı, Pakistanlı, Afganistanlı bizim sınırlarımızdan geçti. Selamun aleyküm dedi. Van'dan girdi, Şırnak'tan girdi, Urfa'dan girdi, o sınırlarımızdan girdi. İstanbul'a, Aksaray'a geldi. Selamun aleyküm dedi. Adam tak İstanbul'un merkezinde geziyorlar. Kardeşim, bu adamın ne işi var burada? Yerinde de durmuyorlar.
Bir sürü polisiye olaylara karışıyorlar. Bir sürü olaylar var. Kayseri'de olaylar oldu biliyorsunuz. Bunları ben sakın yanlış anlamayın. Bunlar bizim ana vatanımız Türkiye'de göçmen altyapısı yok. Şimdi ekonomik kriz var diyoruz değil mi Türkiye'de? Euro olmuş 37-38 lira, dolar olmuş 34 lira değil mi? Çok yüksek. Kriz var deniliyor. Yaklaşık ülkemizde de 11-12 milyon göçmen var, mülteci var. Ne derseniz deyin var işte, var, var oğlu var. Bu ülkeye, Türkiye'ye ait olmayan insanlar bunlar. Arkadaşlar, Türkiye'de işsizlik var, kriz var. Üniversitelerden çocuklar mezun oluyor, iş yok. Meslek liselerinden mezun olanlar işte şöyle böyle iş buluyor. Geri kalanlar yeni yetişen, çalışma çağında olan çocuklara iş yok. Büyükler işsiz. Emekliye veriyoruz 12.500 TL, geçin diyoruz. Asgari ücretliye 17.000 TL veriyoruz, geçin diyoruz. Yani ülkemizde kriz var. E şimdi ben vatandaşımın karnını doyuramıyorum. Üstüne bir tane de 11 milyon da göçmen mülteci getiriyorum. Yani bu neye benziyor biliyor musun? Evde çoluk çocuk aç, sen cebindeki parayı götürüyorsun dışarıdaki adama veriyorsun. Bu buna benziyor. Bizim ekonomimiz müsait değil. Almanya'nın sana ihtiyacı var. Almanya'nın bugün bile 2 milyon yurt dışından işçiye ihtiyacı var. Türkiye'de öyle bir şey yok. İşsizlik var Türkiye'de. Sen bunları getirdin. İyi, güzel. Benim çalışma çağında olan, çalışacak olan gençlerimin işini elinden aldılar mı, almadılar mı? 11 milyon, bak bir kişi değil. Yunanistan'ın nüfusu 11 milyon. Belçika'nın nüfusu 13 milyon. Hollanda'nın nüfusu 17 milyon 700 bin. Bak neredeyse bir ülkeye kadar göçmen mülteci benim ana vatanımda, Türkiye'de. Ekonomi ortada. Faizler almış başını gidiyor. Döviz almış başını gidiyor. Ortada bir hata yok mu? Var. Ama arkadaşlar öyle ya da böyle. Bu Suriyeli ile benim yurt dışında yaşayan vatandaşımı kıyaslayanlar olaya siyasi bakıyor. Gerçeği bilseler de görmek istemiyorlar. Türkçesi bu. Ben buna inanıyorum. Siz neye inanıyorsanız lütfen saygı çerçevesinde videonun altında bulunan yorum bölümüne görüşlerinizi yazınız. Efendim gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.